Kullu nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır.
Hocam amfiyi alacaklar.
Herkes ölecektir. Herkes ölecektir. Sonra da bize döneceksiniz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu bizlere söylüyor. Öleceğimizi biliyoruz. Rabbimize döneceğimizi de biliyoruz.
Bize düşen görev
budur. Kardeşlerim, cenazeye katıldık. Müslümanın Müslümanın üzerinde beş tane hakkı vardır. Öncelikle karşılaşıldığı insanların birbirine selam vermesi birbirleri üzerindeki haklarındandır.
zaman
İhtiyacı olduğunda ihtiyacının giderilmesi insanların birbirleri üzerindeki haklarındandır. Hastalandığında ziyaretine gidilmesi insanların birbirlerindeki haklarındandır. Öldüğü zaman cenazesine katılınması
da yine insanların
kendi üzerlerindeki birbirlerine olan haklarındandır. Beşincisi de davet edildiği zaman davetine icabet edilmesi Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarındandır kardeşler.
Dolayısıyla bugün hakkımızı,
üzerimizde bulunan haklarımızı getirmek üzere buradayız.
yerine
Aldığımız mükafat nedir biliyor musunuz? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir cenazeye katıldığınız zaman bir Uhud dağı ağırlığında sevap kazanmış olursunuz.
Bir Uhud dağı. Uhud Dağı'nı biliyorsunuz.
Medine'de Peygamberimizin yaptığı en büyük savaşlardan Uhud Savaşı diye anılan Uhud Dağı iki yüz metre kare uzunluğunda, metrekare uzunluğunda olan bir dağ. Tonlarca ağırlığında sevap demektir bu. Bir cenazeye katılındığı zaman bir Uhud Dağı kadar sevap alırsınız. Elhamdülillah bugün bunu aldık. İkincisi, mezarlığa kadar götürürseniz, mezarlıkta yerine rahat ederseniz iki Uhud Dağı kadar sevap alırsınız buyuruyor Peygamberimiz. İnşallah onu da biraz sonra yapacağız değerli kardeşlerim. Bize düşen, almamız gereken hisse şudur. Peygamberimiz yine diyor ki, size iki tane vaiz bırakıyorum. Onlara sarıldığınız müddetçe sapıtmazsınız. Yani kulluğunuzu, Allah'a olan yolunuzu değiştirmezsiniz. Birisi konuşan vaiz, birisi de susan vaiz. Konuşan vaiz Kur'an'dır. Kur'an'ı aldığınız zaman Kur'an Sizinle konuşur. Manasını okuduğunuz zaman siz onunla konuşmuş olursunuz, anlamış olursunuz. Konuşmayan vaiz işte budur. Musalla taşında yatmakta olan Hacı abim bize her şeyi şu anda vaaz ediyor. Her şeyi nasihat ediyor. Diyor ki, dün bu saatlerde ben de sizin gibi yaşıyordum. Dün bu saatlerde ben de sizin gibi konuşuyordum. Dün bu saatlerde ben de sizin gibi ayaktaydım ama bak bugün buradayım. Bugün ayrı bir yere gidiyorum, ayrı bir haldeyim. Yarın burada siz de olabilirsiniz diyor. Bize bu mesajı veriyor. Bu mesajı alabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Bu mesajı aldıktan sonra yarın bu musallada ben de olabilirim dedikten sonra kim kimi kırabilir? Kim kimi üzebilir? Kim kime hakaret edebilir? Kim kime iftira atabilir? Kim kimi üzebilir? Böyle olmayı, İslam ahlakıyla ahlaklanabilmeyi, şu toplumda birbirimize olan sevgimizi, saygımızı gösterebilmeyi, birbirimize tahammül edebilmeyi Rabbim nasip eylesin. İnsanların birbirine tahammülü kalmamış, sevgisi kalmamış, saygısı kalmamış. Adeta insanlar birbirlerinden burnundan solurcasına bir diyalog içerisindeler. Ama İslam böyle demiyor, ölüm böyle demiyor, yarın böyle olacaksınız diyor. Bundan ders almayı Rabbim nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, aramızdan ayrılan Hacı Remzi abi hali hayatındayken, sağlığı yerindeyken ben çok yakinen tanıdığım birisi, ehli iman, muvahhid, salih bir insandı. Dinine sağlam, görevlerini, Rabbine karşı olan görevlerini, insanlara karşı olan görevlerini yapmaya çalışan bir insandı. Ben şahidim, Allah şahit. Siz de şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahit misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Hacı abiye bu zamana kadar ki dünyada yaşadığı süre içerisinde bağdan bahçeden, komşuluk ilişkilerinden, arkadaşlıklarından, dostluklarından, her türlü hal ve hareketlerinden doğan hukuklarımızı, haklarımızı helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Ben de helal ediyorum. Rabbim yolunu açık eylesin. Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim bu gece mezarında peygamberimizle buluştursun diyerek duamızı hocamıza bırakıyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqin müstakim.
Bi bereketil hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremke ya ekremel ekremin ve erhamer rahimin. Ya ilahel alemin. Okumuş olduğumuz Yasin suresini, okunan diğer sure-i şerifeleri, yapılan hatimleri dergahında en güzel bir şekilde kabul eyle. Anın hasılı ecir ve sevabı evvelen başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, iki cihan serveri, alemler rahmet olarak gönderdiği sevgili Peygamberimiz, edibimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, temiz, pak, latif ruhuna acizane hibe ediyoruz. Rabbim sen vasıl eyle. Anın hasılı ecir ve sevabı bütün peygamberlerin, tabi'in, tebe-ü tabi'in, ulema, şüheda, fukaha, İslam'ı ve Kur'an'a hizmet eden hoca efendilerin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Rabbim sen vasıl eyle. Anın hasıl olan ecir ve sevabı, Ya Rabbi özellikle bugün ahiret yolculuğunda uğurlayacağımız merhum Remzi kardeşimize gani gani rahmet eyle. Ya Rabbi taksiratlarını affeyle. Ya Rabbi kabrini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eyle. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, konu komşusuna, akrabalarına sabrı cemiller, ecir ceziller ihsan eyle. Ya Rabbi yine uzaktan ve yakından bu merasime teşrif etmiş, şu anda el açıp duamıza amin diyen erkek ve bayan cemaatimizin de Ya Rabbi bütün niyetlerini makbul eyle, bu vesileyle bütün ölmüşlerine rahmet eyle. Ya Rabbi bizlere de ölüm hali gelip çatmadan, bu sayılı nefeslerimiz tükenmeden, cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e iman ve Kur'an selameti içerisinde son nefeste aşk ile kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesini söyleyerek çeneleri kapatmak nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi dualarımızı huzuru Beytullah'ta yapılan dualara ilhak ile müstecab eyle. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Abdullah Paşa Camii'nde cenaze namazı kılınacak değerli kardeşlerim, oradan Sarıcalı aile mezarlığına defnedilecektir. Gelişte, dönüşte yine burada Kur'an-ı Kerim okuyacağız inşallah. Onları bekliyoruz.
Artık Artık eve son bakış.
Evet, son bakış. Evet, evden son ayrılış. Remzi abimiz mekanı cennet olsun. Çok günlerimiz geçti. Çakıl ocağında ömrüm oralarda geçti bizim. Yüzmeyi orada öğrendik.
Allah rahmet muamele eylesin.
Çakıl ocağında. Çocukluğumuz oralarda geçti. Rabbim mekanı cennet eylesin. Remzi abim, Allah mekanını cennet eylesin güzel insan. Evet, son artık evden.
Saygılar, sevgiler hocam.
Hürmetler beyler.